Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu'ndan bir haber daha yeniden sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu yeni bir aşka yelken açtı bu yaz. Ve hayranları olarak bu habere çok sevindik. Evet, Ata Yıldız'la olan yeni bir işletmeci Ata Yıldız'ın Sıla Türkoğlu ile Diyarbakır'da olan bir düğünde bu görüntüler çıktı ve önemli magazin haberlerinden de net şekilde söylendi ki bu artık bir aşktır. Evet, bu aşkın düğüne gitmesini sağlayacak muhkem bir aşk üzerinde kurulduğunu herkes söylüyor. İnşallah ki böyle olur. Sıla.